Burada ayrı gözüken her şeyin aslında birlikte çalıştığı, bizi şimdi de hatırlamaya bağlayan bir birlik. Gene kişiliğin bununla baş etmek için bir sürü farklı yöntemi olabilir. Kendini zorlayabilir, duygu ve düşünceleri yok sayabilir, mişmiş gibi davranabilir. Fakat bizi birliğe bağlayacak olan seçim böyle bir seçim değil. Bu seçim bizi şimdi de sevgiye, yaratıma bağlayacak olan seçim. Nasıl bir şey? Aslında diğer tüm olasılıkları ortadan kaldırıp olasılığa indiren bir yer. Bizi tetikleyen şeylerin farkında olup onları yok saymadan korkuyla kapanmayı ya da aynı şekilde hareket etmeyi seçmeyi, bunun bizi birlikten, yaratımdan nasıl bir ayırdığını fark edip aslında basitçe özdeşleştiğimiz diğer hiçbir şeyi seçmeyerek duygu ve düşünceleri o an içerisinde bırakmak gibi artık o anımıza ne hakimse bizi şimdinin deneyiminden ayrı tutan, direnç sağlayan, onu özgürleştirecek olan sevginin farklı bir şekilde şimdiyle bağ kurmasını seçmek.